E, Sayın Valim, Mehmet Bey'in sanayi tesislerimizin modernleşmesi anlamında çok değişik, çok güzel fikirleri var.
Öyle mi? Bir gün etraflıca konuşmak isterim Mehmet Bey.
İnşallah. Vallahi Züleyha Hanım, Ali Rahmet Bey olduktan sonra <laughs> seve seve.
Tabii. <laughs>
Tabii tabii. Verimi arttırmak için modernleşmek önemli.
E, tabii. Yaman Holding olarak biz de teknolojiyi takip etmekle mükellefiz.
<laughs> Sadece sizin için değil, bizim için de. Daha doğrusu hepimiz için çağa ayak uydurmak çok önemli. Öyle değil mi Sayın Valim?
Çok, çok.
Merhabalar.
Abdülkadir.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen. Züleyha'cığım bahsetmiştim Abdülkadir Bey'den. Otokeskin'in sahibi kendisi bize teklif verdi.
Öyle mi?
Züleyha Hanım da hanım ağamız. Demir abimin eşi olur.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Abdülkadir Bey bize çok güzel bir teklif hazırlamışsınız. Teşekkür ederiz.
Ne demek? Sizinle çalışmak bizim için zevk.
<laughs> Umarım zarar etmezsiniz ama.
Yok yok. Az da olsa kazanacağız.
Askerlik arkadaşım benim.
Aa, öyle mi? Ne güzel.
Çok şafak saydık.
Çok.
Ay, ay, ay.
Azize Hanım hoş geldiniz.
Gel.
Ay.
Heh, işte konağın delisi geldi.
Ayol bu ne böyle? Genç kız gibi resmen. Ay beni niye yan masaya götürüyorsun? Ay ben Abdi Paşa'nın yanında oturacağım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki Azize Hanım.
Ay hoş geldiniz paşam.
Hoş bulduk. Buyurun.
Ay.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hay Allah.
Buyurun. Nasılsınız Azize Hanım?
Sizi gördüm daha iyi oldum paşam. Ay, ay heyecandan kalbim çarpıyor. <laughs> Süvari üniformanızı neden giymediniz paşam? Ay size çok yakışıyor.
Bugün izin günümdeyim o yüzden.
Aa, öyle mi? Aa, beyefendi yaveriniz mi?
Evet Azize Hanım.
<laughs> Ay memnun oldum efendim. Hoş geldiniz.
Ben de çok memnun oldum, sağ olun.
Peki paşamla hangi cephelerde bulundunuz?
Çok, çok. Galicia, Trablusgarp, Yemen.
Oo!
Her yerde savaştık.
<laughs> Ay maşallah, maşallah. Bu kadar savaştan sonra insan evine dönünce sıcak bir yuva, güzel bir aile istiyor değil mi paşa?
Evet Azize Hanım. Evet çok.
Ay, bekarlık çok zor paşam, çok zor.
Çok zor.
Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.